Merhaba arkadaşlar. Yeni oyun serimiz Beyond Eyes olacak. on yaşında küçük bir kızı yöneteceğiz. Bir trafik kazasında ya da bir kaza sonrasında gözlerini kaybetmiş. Ee, çok güzel bir yaz günü günüydü demiş. Arkadaşlarıyla oynuyormuş. Rae, kızımızın adı, karakterimizin adı Rae bu arada. Ha, trafik kazası değil gerçekten. Bak, kaza sonucu havai fişek kazası. Ha. Gözlerini kaybediyor ve onun dünyasından bahsediliyor oyunda. Görüşünü kaybetmiş. Gerçekten konusu çok güzel, çok etkiledi beni. Oyundan, arkadaşlarından uzak kalıyor. Hı, bahsettiğim bahçesinden bahsediliyor. Buna e, Rae'ye bir bahçe hazırlanıyor. Ona özel. <laughs> Ve bir ziyaretçisi oluyor bir gün. Neydi kedisinin adı? Nani miydi? Nani olması lazım. O direkt mi başlayacağız? Abi çok iyi ya. Gerçekten. Gerçekten harika ya. <laughs> Gerçekten çok iyi ya. Sadece birkaç adım öteyi görebiliyoruz e, oyunda. Fakat kızımız göremediği için e, zifiri karanlık olmayacağı için de bize bu şekilde sunulmuş oyun birkaç adım ilerisini gösterebiliyor. Ve bence çok güzel olmuş. Seslerden ve kokulardan yolunu buluyor Rae. Etrafı iyice bir araştıralım. Bak korkuyor. Bak sağ tarafta bir şey gördük. Gitti geldi geliyor. <laughs> Bazı şeylerden etkileniyor, bazı şeylerden korkuyor. Bakalım. Çok böyle e, masalsı, çok e, nasıl desem duygusal, dramatik bir yönü var oyunun gerçekten. O ağaç oluştu.
Buraya çıkabiliyor muyum? Shift, C T R L. Yok, hiçbir etkileşime giremiyoruz. Tamam. Bunları bilelim. Ee, ve e, Nani yani kedi kayboluyor. Yani gelmemeye başlıyor. E, Rae de, karakterimiz Rae de merak ediyor. Nerede, neden gelmiyor diye. Onu aramaya karar veriyor ve bahçeden çıkmaya karar veriyor. Oyunun genel olarak özeti bu. <laughs> Acaba bu anlar hayalleri mi? Ha yok, biz hala kedinin kaybolmasının öncesindeyiz. Ha. Çabucak arkadaş olmuşlar. Ya ses vermek istiyorum da oyuna. Şuraya bir bakalım. Buradan bir yol gidiyor diyecektim fakat gitmiyor. Yani görmeye başladığımız yerler, keşfettiğimiz yerler kalacak mı acaba? Kaçırdım. Ne ismi mi oldu dedi. Iskaladım. Etrafa bakınayım derken. Ha, Nani. Mani mi Nani miydi? Unuttum, gerçekten unuttum. Ya hikaye beni aldı götürdü yani okurken. Kedinin adını unuttuk. Nani galiba ya. Meow. Dur. Aa. Nani evet. Kaybetmiş. Gelmemeye başlamış kedi. İşte günlük gelişlerini yapmamaya başlamış. Ağaç kakan. Bakalım bir etkileşim olacak mı? Kaçacak mı? Bir şey yapacak mı? Çok iyi ya.
Böyle her tarafı keşfetmek istiyor insan. Ya inşallah hani çok fazla keşfedilecek yer yoktur. Ben dayanamam çünkü bakarım. İnşallah aksilik de çıkmaz. Bir hızlanma falan yok şu an için. Hah, kış, kış geliyor ve daha az geliyor Nani. Abi gördüğüm yerler kalsın bari ya.
Nani?
Harika ya. Dur bir dakika. Ses, ses, ses. Müzik de olsun abi. Ses de açık olsun. Var mı burada başka bir şey? Aa, etkileşim space tuşuymuş. Tamam, harika. Gidebiliyor muyum? Ha, gidiyorum. Hala bahçenin içerisindeyiz. Değil mi? Hmm, evet, hala bahçenin içerisindeyiz. Aha.
Nani?
Nani? Karga mı o? Nedir? Bak, ses çıkardıkça daha çok görüyorsun. Harika ya. Çok iyi düşünülmüş be abi. Bakalım burası nereye kadar gidiyor? Ya bir yere gitmiyor. Bir de ben böyle hani güzel hazırlanmış bahçeleri falan çok severim. Böyle ağaçlıklı, ne bileyim güzel bir yere çardak koyulmuş. Önce bahçeyi keşfedelim. Riot dur. Dur tamam. Bir tane e, Samsung'undu galiba bir reklam vardı. İşitme engelli bir arkadaşa bir sürpriz yapmışlar. Abi harikaydı ya, muhteşemdi. Herkes işaret diliyle selamlıyor, sohbet ediyor, işte anlatıyor. Harikaydı ya.
Sonra bir etkinlik yapılmış. Görme engelliler, görme engellilere özel böyle. Hani bir e, yanlış hatırlamıyorsam <coughs> alışveriş merkezindeydi. Birdenbire ışıklar kapatılıyor. Ee, ve hani onların yerine koyuyorsunuz kendisi, kendinizi. Zannedersem hatta onlar size yardımcı oluyordu. Empatiye çok ihtiyacımız var millet.
Nani?
Yani kendimizi düşünmektense biraz kendimizi onların yerine koymamız gerekiyor. Kimin ne olacağını sadece Allah bilir. Hah, geldi. Oğlum bayılırım ben kedilere ya, var ya. Gel buraya gel. Ha evet, bak bahçeden ayrılıyor.
No. Nani?
Merak merak ediyoruz.
No.
Gitme gitme. Vallahi gitti. Evet. Hiçbir yerde bulamamışız. Bahar gelmesine rağmen. Dur dur şuraları bir açalım iyice. Bahçeyi komple bir görelim. Hmm. Ha burada su var. Evet. Bak buradan geçebiliyor olmam gerekiyor. Köprü var. Ama köprüye gitmiyor. Yine duvar. Evet, bahçe bu. Bence muhteşem. Bakalım. Space diyordu, interact diyordu. Abi çok iyi ya bahçe. Harbiden harika. Bakalım direkt çıkabiliyor muyuz yoksa ne oluyor? Vallahi etkileşime girdik. Karar verdik, çıkıyoruz. Vallahi açtı. Vallahi açtı, gidiyoruz. Yani kötü olmuş, kaybetmiş. Ee, ve bulmaya karar vermiş. Rae kedisini, dostunu, Nani'yi.
Evet, şimdi. Önce bir geri döndüm ki heh, çıkış noktasına bir ulaşalım diye. Ne yapıyor? Ha, kollarını birleştirmiş. Çan sesi. Şimdi bu bize o tarafa gitmemiz gerektiğini mi söylüyor acaba? Gerçi e, oyunda keşfetmemiz isteniyormuş. Oo.
Nani?
Abi sese bak. <laughs> Seslendirmeler falan harika. Vallahi oyunun hikayesi, işlenişi muhteşem. Yani tam <clears throat> o yaşta bir çocuğun tam o yaşta bir çocuğun dünyası. Hem renkler, hem e, kediyle olan ilişkisi. Ne oldu? Merak etmiş. Yani geri gelecek mi diye. Benim çok İngilizcem yoktur. Bilirsiniz. Bakalım ne yapacağız? Vallahi çıkıyorum. Aha, çıkıyorum. Türkçe yamasına baktım fakat yok. Oynayan da yoktu. Yani hikayeyi öğrenebilmek adına dedim ben gireyim. Bir şekilde zaten
Nani?
konuyu çözeriz. Aa, su mu? Aman. Of, köprü var. Güzel. Güzel, harika.
Çok sevimli değil mi? Aman dikkat, aman. Aman. Heh, bitti köprü. Bakayım böyle yine bir etkileşim falan yapabilecek miyiz? Seslenme falan. Yok. Tamam. Suyun sesinden solda fışkıya olduğunu anladık. Bizi buraya götürmemeli diye düşünüyorum. Hani araya bir engel falan. Aa, yok gitmiyor mu? Aa, bak adım atmıyor. Aa, çok iyi ya. Aa, her zaman hayal ettiğin gibi olmuyor diyor. Abi muhteşemdi. Vallahi hiç beklemiyordum ben bunu. Süperdi ya. Abi vallahi çok iyiydi. Lan çeşme fıskiye gibi bir şey olarak hayal etti. Ama yaklaşınca kokudan hayal ettiği şeyin olmadığını fark etti. Abi çok iyi ya. Bak e, hani oyun tek düze olmaktan çıktı. Direkt standardın dışına çıktı şu anda. Merak uyandırdı vallahi. Aa o ne? Ha bak kokular. Bunlar kokular olsa gerek. Buradan gidebiliyor muyum? Ah! Ah! Ne oldu? Aa hoşlanmadı oradan. Aha! Abi şey duygusal anına baksanız. Ha, oo! Kargalardan ürktü. Of yine. Aman aman tamam tamam. Aman korkma yok. Tamam. Yine bir tane. Oha ne oluyor ya? Abi dur dur tamam bir dakika. Bak yine bir tane karga. Korkuyor.
Tamam, burayı da böylece çözmüş olduk. Oh, yine karga. Sesi duyduk. Yine bak. Oo. Oradan gidemem. Çünkü şey vardı. Çalılar falan vardı. Buradan bir gidiş var. Evet, gördüm. Şurayı da bir görmek istiyorum. Komple. Tamam. Aa, baksana yani değişti. Modu değişti. Hissetti, orada bir şey var ve üstüne çıkıyoruz. Tamam. Kurtulduk, tamam. Ruh halimiz düzeldi. Mini. Aa, kuzular. Bir şey. Aha. Burayı anlayamadım. Ne anlatıyor burada bize? Geçtiğini mi? Yani kedinin de kokusunu alabileceğimizi... Ulan ben korktum ya. Hani beklemediğim bir şey ya. Sanmıyorum ama... Hani hayal ediyor olsa daha önce hiç gelmediği bir yeri hayal de edemez. Burada ben biraz sıkıntı yaşadım, çözemedim. Büyük ihtimalle bu yönde gideceğiz. Ama öncesinde şu koyunları görmek istiyorum. Bakalım tepkisi ne olacak? Ne o? Suyun sesini mi duyuyoruz? Me. Aa, geçemiyor muyum? Heh. Hadi be. Hadi be, bir an bayağı heyecanlandım.
Ha, kıyıya kadar geldim. Tamam, bir şey yok, bir şey yok. Orada da bir şey yok. Of. Ya hem gitmek istiyorum, görmek istiyorum tepkisi ne olacak diye. Hem de kıyamıyorum bir yandan da. Lan düşürürüz düşürürüz çocuğu diye. Burada var mı bir etkileşim? Takılınca etrafına bakınıyor bak. Elleriyle yokluyor. Kurbağadan ürkmezsin. Ha, aa evet, köprü var. Hani? Heh, geldi. Tamam. Gitmiyor bak, yokluyor. Ha. Çok iyi. Nasıl bir yerdeyiz biz ya? Baksana abi, kocaman ya. Ha, normal bir oyun olsa hani görüyor olsak eh, deyip yolumuza bakarız değil mi? Şurayı da bir görelim. Aa, bir şey var. Kuyu. Yokladık yine ama. Abi nereden gideceğiz? Köprüye bile bakamadık daha.
Nani?
Nani? Aha. O kiliseye kadar geldik lan.
<laughs> Arada bir parmağım şeye gidiyor, shift'e gidiyor. Hani az bir depar, az bir koşuş falan diye ama sonra kafa yerine geliyor tabii. Lan kız kör salak. Yani nereye koşuyorsun? Aha. İnek miydi o? Oy. İyi, bu tarafa gelmişti kedi. Yani öyle düşünmüştük. Şimdi köprü tarafına gidebiliriz. Bir de şu tarafa bir yol gidiyor. Burada bize etkileşim mi gösteriyor? Yok. Şu köprüye gitmek istiyorum. Hazır yakındayken. Ama bu yol gidecek yani. Bir yere gidecek. Kurbağa. Peki. Ha, hoşuna gitti. Aha, kargalar abi. Kar. Yok lan, karga değil mi onlar? Of. Ha, karga olduğunu düşündü, tavuk çıktı. Aa, çok iyi, işte bu. Az evvelki olay. Tabii bir an şey yapamadı. Abi neredeyiz biz ya? En azından gezdiğimiz yerleri görebilseydik komple diye istiyor insan. Vallahi etkileşim var. Beni kovalamasınlar. İnşallah öyle bir şey olmaz. <laughs> Güzel. Vallahi bahçesine daldık adamların.
Vallahi bence burası bu kadar. Ama yok lan. Gidiyorum. Vallahi gidiyoruz. Keşke gidemeseydik de diye öbür taraftan da orayı da şimdi merak ediyorum. Of, en azından burada bölünmedi yol. Evet. Burası. Aha. Vallahi istediğim oldu mu lan? Yok abi. Gidiyoruz. Gidiyoruz fakat bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Bölümü burada sonlandıralım. Çok uzun tutmak istemiyorum. Beğeni ve yorum desteği bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.